Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tercih dönemi başlamışken ya da sonuç açıklandıktan sonra da izleyebileceğiniz Bursa'da öğrenci olmakla ilgili bir video çekmek istedim. Böyle daha çok Bursa'da hayat nasıl, öğrenci hayatı nasıl, ulaşım nasıl oluyor, gezmeniz gereken yerler ya da sizin için kolaylık sağlayacak yerlerden, üniversitenin imkanlarından ve genel olarak Bursa'dan bahsedeceğim. Böyle hani direkt Bursa hakkında müstakil bir video çekmek istedim. Bölümle ilgili falan daha önce video çekmiştim. Orada da bayağı soru sormuştunuz. Biraz hem onlardan da bahsedeceğim. Öncelikle üniversitemiz güzel bir üniversite. Zaten kampüs vesaire çok büyük. Daha çok ama Bursa'dan bahsetmek istiyorum bu videoda. Bursa'da yaşamak çok zor mu? Bursa'da yaşamak çok zor değil bence. Çünkü bir İstanbul kadar pahalı değil. Belki doğu şehirleri kadar ucuz değil. Daha ortalama bir şehir. Mesela Görükle'de her işinizi halledebilirsiniz. Böyle 20 dakika mesafede üniversiteye. Genelde öğrencilerin böyle kolayca işlerini halletmek için gittikleri yer orası oluyor. İşte cafeler vesaire de var. Görükle'de ucuza bütün işlerinizi halledebilirsiniz. Yani bir pantolon paçasını 50 TL yaptırabilirsiniz ya da ucuza kahve içebilirsiniz. Daha tabii Nilüfer taraflarına gittikçe, hani Özce taraflarına, FSM taraflarına gittikçe fiyat artıyor. Ama çok pahalı bir şehir mi? Hayır, ekstrem pahalı bir şehir değil bence. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ulaşım çok kolay çünkü bir tane metro hattı var ve metro hattı üniversiteden başlıyor. Üniversiteden başladığı için siz hani tek bir metro ile aslında başlamış oluyorsunuz bütün şehri gezmeye. O yüzden karıştırma imkanınız çok yok. Moovit diye bir uygulama var. Bunu kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Moovit'e gitmek istediğiniz yeri yazıyorsunuz ve size hangi duraktan bineceksiniz, hangi duraktan ineceksiniz, metronun hangi durağında inmeniz gerekiyor, oradan hangi minibüse binebilirsiniz, oradan hangi otobüse binebilirsiniz. Bunu direkt size gösteriyor. O yüzden aşırı kolay. Dediğim gibi bir tane hani üniversiteden geçen tek bir metro şey olduğu için de çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Direkt böyle şeyin içinden de var. Hani Bursa'nın içinden de işte kolları ayrılıyor metro. Yani bayağı kolay, böyle İstanbul gibi sizi zorlayacak bir metro hattı kesinlikle yok. Otobüsler bayağı güzel. Hani her yere gidiyorlar neredeyse. Bildiğiniz sürece, yani Moovit'i kullandığınız sürece gitmek istediğiniz bir yere giderken hiç zorluk yaşayacağınızı zannetmiyorum. Sosyalleşmek için de gerçekten çok güzel bir şehir. Böyle bana şey soruluyor yani hani ben biraz da üniversiteye geliyorum. Aynı zamanda öğrencilik hayatımda yaşamak istiyorum. Hani böyle çok sosyalleşecek imkan var mı diye. Evet, gerçekten bayağı sosyalleşecek imkan var. Hani Bursa size çok olanak sağlıyor. Üniversite size olanak sağlıyor. Üniversitenin kulüpleri size olanak sağlıyor. Gençlik merkezleri olsun, böyle bir sürü proje var yani. Kesinlikle takip ettiğiniz zaman, kovaladığınız zaman önünüze birçok seçenek çıkıyor. Sosyalleşebileceğiniz etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Buraya not almıştım. Aynı zamanda şuraya da koyarım aldığım notları. Biz geçen dönem bunu yaptık. Seramik kursuna gittik o da arkadaşımla. Çok istediğimiz bir şeydi. Mekanda sanat var. Bursa'nın böyle bir sürü kursu oluyor. Bez çanta boyama, işte resim yapma, seramik kursu olsun. Böyle şeyler oluyor. Belli bir ücret karşılığında gidip yapabiliyorsunuz. Kafeleri ayarlıyorlar. Gidip o kafelerde yapıyorsunuz. Seramik kursuna gitmiştik. Mesela bu bizim için bayağı eğlenceliydi. Ulaşımla ilgili şunu söylemeyi unuttum. Bir tane abonman çıkarırsınız. 200 TL'ydi abonman geçen sene. İstediğiniz her yere sınırsız basa basa gidersiniz. Metroyu kullanırsınız, okul içindeki ringleri kullanırsınız. Gerçekten çok karlı oluyor, çok avantajlı oluyor. Abonman çıkarmanızı tavsiye ediyorum.
Kestel diyorum, buz pateni diyorum. Gerçekten keşfetmeniz gereken en büyük şeylerden birisi de buz pateni. Ben çok eğleniyordum. Hatta bir buz pateninin reelsini çektim. 1 milyona yakın izlendi. Orası bayağı doldu yani bir yerden sonra biz gidememeye başladık. Ama çok güzel. Hani bu kadar 15 TL falan veriyorduk ya galiba. Biz bu kadar ucuza olimpik buz pateni, yani gerçekten kaliteli bir yer. Yarışmaların yapıldığı, sporcuların hazırlandığı bir yer sanırım. Böyle bir imkan hani Bursa'nın belediyesinin olması gerçekten çok güzel. Orada buz pateni öğrenebilirsiniz. Ben ikinci sürüşümde öğrenmiştim yani. Çok keyifli bir şey. Daha sonrasında bir sürü tiyatrolar oluyor. Tabii sinemalar falan da çok fazla. Ama ben tiyatroları çok seviyorum. Bir tane Nazım Hikmet Kültür Evi var. Orası 100. yılda olması gerekiyor. Ve gerçekten çok devlet tiyatrolarını çok ucuza getiriyor ve inanılmaz tiyatrolar izleyebiliyorsunuz orada. 1984'ü izledim. En aklımda kalan oydu. Gerçekten kitaptan o kadar güzel uyarlanmış ve o kadar çarpıcı, etkileyiciydi ki çok hayran kalmıştım. Birçok işte Lobotomi'nin 3 Seferi falan tarzında böyle ya da birçok tiyatroya da gittik orada. Daha sonrasında Ahmet Vefik Paşa'da bir tiyatro var. O şehreküstünde, daha çok merkezde kalıyor yani daha uzak. Orada da bayağı devlet tiyatroları oluyor. 30-40 TL'ye, 50 TL'ye bilet bulup öğrenci bileti olarak girebiliyorsunuz. İnanılmaz yani. Görükle'de de bir tane Tayyare Kültür Merkezi var sanırım. Hani en öğrencilere yakın, orada da bir sürü tiyatro oluyormuş. Konser kısmına gelirsek bayağı konser oluyor. Sanatçılar da Bursa'ya bayağı geliyor yani. Konser konusunda da hiç sıkıntı çekmedik. Ben gitmek istediğim her sanatçının konserine gittim neredeyse. Milyon performans var Görükle'de. Oraya bayağı hani ucuza bilet geliyor ve gidip en önden izleyebiliyorsunuz. Bir saat önceden sıraya girdiğiniz zaman ben işte Can Ozan'ı en önden izledim, Mavi Gri'yi en önden izledim, Adamları en önden izledim. Ondan sonra Dedublüman'ı en önden izledim ve hepsi o kadar keyifliydi ki. Sonra Yunuseli Havalimanı'na da belediye Nilüfer bir festivalle galiba Kültür Yolu Festivali ile Can Bonomo'yu getirmişti mesela. İşte Can Bonomo gibi birçok sanatçı da gelmişti. Bengü falan da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Can Bonomo'yu da orada izlemeye gitmiştik. O da ücretsiz bir konserdi. Aşırı keyifliydi. Böyle 29 Ekim'de, 23 Nisan'da falan da böyle belediye ücretsiz konserler veriyor. Çok büyük sanatçıları getiriyor ve çok keyifli oluyor. Tabii biraz kalabalık oluyor. O yüzden bazen gitmemeyi tercih ediyoruz ama çok böyle çok belediyenin imkanı da var yani. Böyle yine direkt olarak gezilecek rota verecek olursam size gitmeniz gereken yerlerden bir tanesi kesinlikle Gölyazı. Gölyazı'ya gidin arkadaşlar. Çünkü çok böyle romantize edebileceğiniz bir yer. Böyle küçük bir ada şeklinde düşünebilirsiniz aslında. Bayağı Görükle'ye de yakın. Bir tane otobüs var, 20 dakika falan sürüyor yol. Yani merkezden yakın aslında Görükle. Merkezden yakın aslında üniversiteye. Gidiyorsunuz işte orada böyle gözleme yapan teyzeler var. Sandala binebiliyorsunuz. Ondan sonra orada bir gider kahve içersiniz ya da kendi termosunuzu getirir. Orada çilek satıyorlar, kiraz satıyorlar, erik satıyorlar. Onlardan alırsınız. Gün batımını izlersiniz. Gerçekten o kadar keyifli ki. Fotoğraflar falan koyuyorumdur zaten editte araya. Bence kesinlikle gidip görmeniz gereken yerlerden birisi.
Sonra yine deniz diyecek olursak Mudanya'ya gidebilirsiniz. Mudanya da çok güzel bir yer. Ben Ayvalık'ta yaşadığım için o kadar şey diyemiyorum. Hani tam bir işte deniz görmek için harika bir yer falan diyemiyorum ama güzel. Orada şey var, Meral ablanın balıkçısı var. Zaten bütün sahil şeridini kaplamış görebilirsiniz. Oranın en sevdiğim bir tane yeri var benim. Şu an tarif edemeyeceğim ama orada balık yemek falan da çok keyifli. Yine bir sürü yer var Mudanya'da böyle gidip oturabileceğiniz. Ben açıkçası kafelerini falan çok beğenmiyorum ama orası da gelişiyor, böyle yeni yeni yerler açılıyor. Deniz göreyim diyorsanız böyle yine üniversiteden 2 U'ya binip bir saatte gidebiliyorsunuz Mudanya'ya. Orada da bir kere Red konseri gelmişti ücretsiz. Biz ona gitmiştik. Çok keyifliydi. Yılbaşında da Mudanya'daydık mesela. O da gayet güzeldi yani. Sonra böyle kent parkları var. Hüdavendigar var. Orası yine Odunluk'ta kalıyor. Odunluk en büyük AVM'lerden birisi yani bir şey alacak olursanız böyle Intex'ten falan oraya gidersiniz. Odunluk'ta da işte Hüdavendigar'a gidip oturabiliyorsunuz. Orası hafta içi keyifli oluyor. Hafta sonu çok fazla insan da oluyor. Yabancı uyruklu insanlar da çok fazla oluyor. Ama gerçekten böyle ortasından bir su geçiyor <laughs> ve böyle etrafı tamamen yeşillik. Yani alabildiğine yeşillik. Çok keyifli bir yer. Orada da gidip yani parkta piknik falan yapabilirsiniz ya da yine gün batımını izleyebilirsiniz. Botanik Park var. Botanik Park da galiba hayvan bahçesinin yanında hemen. Ben sadece Botanik Park'a gittim. Çok güzel. Yani orada çekildiğim fotoğrafları, oranın böyle o atmosferin, at çiftliği falan da var orada. Böyle ördekler var falan. İnanılmaz böyle yeşillik görmek istiyorsanız ki üniversitemizde de çok fazla yeşillik var ama böyle tekrar bir yeşile doyayım istiyorsanız çok güzel böyle romantize edebileceğiniz bir yer yine. Daha sonra Şehreküstü'ne gidebilirsiniz. Direkt yine merkez, hani kent meydanı, Şehreküstü falan gibi düşünebilirsiniz. Tophane'ye çıkarsınız, zaten Ulu Cami'ye gidersiniz. Orası da böyle bayağı tarihi bir yer. Müzeler falan da var. Kesinlikle gezilmeli. Orada şey var. Irgandı Köprüsü var. Irgandı Köprüsü böyle sarı bir köprü. Çok büyük beklemeyin. Hani küçük bir köprü ama orası da çok güzel. Orada Mahzen diye bir kafe diyemeyiz ama kafe gibi bir yer var. Böyle işte o köprünün altına gidiyorsunuz. Orada bir yer. O kadar tarihi ve o kadar güzel ki sahibiyle de konuşmuştuk biz. O da el değiştirmiş ama çok eski zamanlardan kalan bir yer. Yine onun da fotoğraflarını koyuyorum. Atmosferi falan inanılmaz güzeldi. Sonra Dervişan'a gidebilirsiniz. Dervişan'da bir gazozcu. Böyle tarihi bir gazozcu. İstediğiniz her çeşit gazozu bulabilirsiniz. İşte kirazlı, erikli, onu bunu şunu böyle çok değişik çeşitte gazozlar var. Ama sadece gazoz satıyor ve Türk kahvesi sanırım. Orası böyle inanılmaz, yine gidip kesinlikle görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Yine fotoğraflarını koyuyorum. İnanılmaz böyle eski müzikler çalıyor, eski telefonlar, böyle bir bisiklet asmışlar tavana falan. O çok tatlı. Şurada gidilecek mekanların listesini koyuyorum. Gerçekten çok güzel cafeler, çok temiz böyle gittiğiniz zaman ortamı sizi rahatsız etmeyecek yerler. Bunu da SS alabilirsiniz.
En profesyonel olduğum konu bu olabilir. Çünkü çok fazla kafe gezdim. Böyle arkadaşlarımla kahve date yapmaya gittim mi en iyi kafeyi bilirdim gerçekten. Çünkü çok gördük. Her kafenin ortamını denemişizdir artık. Özellikle Görükle'deki, Özlüce'deki kafeleri bitirmiş olabiliriz bile. Görükle'de güzel kafeler var ama bence en güzelleri Özlüce'de. Çok fazla yeni kafe açıldı ve çok böyle çok tatlı bir ortamı da olduğunu düşünüyorum Özlüce'nin. Böyle iç taraflarında özellikle böyle konsept kafeler falan da var. Çok güzel. Böyle tam Pinterest'ten fırlamış diyebileceğiniz tarzda yerler var yani. Ben şeyi çok seviyorum. Özlüce'de bir Le Profit'i var. Le Profit'i fotoğraflarını da koyuyorum. Aynı zamanda Beşevler'de de var. Çok hoş bir mekan. Diğer yerlere göre yine bir tık pahalı olabilir. Çünkü Özlüce Görükle'ye göre zaten bir tık pahalı. Ama orada fotoğraf çekilmek için, böyle arkadaşlarınızla date'e gitmek için falan gerçekten harika bir yer. Kahveleri de güzel. Tatları falan da bayağı ünlü oranın. Böyle profiterol falan zaten onlardan sorulur. Petrov var. Petrov'da FSM'dekine gidiyordum ben. Petrov da çok güzel ama oranın konseptini ara ara değiştiriyorlar. Yine fotoğraflarını koyuyorum. Bayağı sevdiğim bir yer. Yine Özlüce'de direkt girdiğiniz zaman Özlüce'de metrodan çıktığınızda De Amor var. Orası da güzel bir kafe. Böyle yine konsept tarzı daha bohem. Yine Özlüce'de Yes White var. Yes White çok güzel. Tam bir Pinterest kafe ama bayağı pahalı. Brownie'si falan 200'ü geçmişti. En son yanlış hatırlamıyorsam 190 falan olabilir yani. Özlüce'de yine tam caddeye girdiğinizde Kafemanya var. Kafemanya'da böyle etkinlikler de oluyor. Seramik kursuna mesela, seramiğe biz mesela orada gitmiştik. Kafemanya'nın kahvesi falan da çok pahalı değil diye hatırlıyorum. Yine orası da güzel bir yer, böyle geniş. Ders çalışabileceğiniz bir yer aynı zamanda. Bu arada Yes White'da da ders çalışabilirsiniz. Onu söylemeyi unutmuşum. Skadi var. Skadi de Özlüce'de inanılmaz güzel bir yer. Böyle yılbaşı konsepti falan yapmışlar. Yine fotoğraflarını görüyorsunuz. Aşırı keyifli bir yer. Böyle çok cozy, minik, küçük bir havası var yani. Orayı çok seviyorum ben. Boston var Özlüce'de. Orada da böyle tepside tatlı falan yemek istiyorsanız ya da bir tatlı ihtiyacınız geldiyse oraya da gidebilirsiniz. Sonra Gua var. Özlüce'de ki Gua gerçekten çok keyifli. Bir tık daha ada havası var. Yani böyle eski zaman kabilelerinin böyle kafalarını falan koymuşlar bir yerlere. Ondan sonra müzikleri bir tık öyle çalıyor. Hani bayağı sahil gibi bir konsept yapmışlar aslında. Oranın da kahveleri falan güzeldir. Yine çok büyük bir yer. Bir tane yeri var. Hatta böyle üst tarafı tamamen cam. Yağmur olduğu zaman inanılmaz güzel oluyor. Oraya da kesinlikle gidip böyle bir kahve içine falan bakabilirsiniz. Orası da güzel bir mekan önerisi olsun. Daha sonra Blooming Brothers var. Blooming Brothers Özlüce ile 100. Yıl arasında kalıyor galiba tam. Blooming Brothers gerçekten çok güzel. Ben oranın da reelsini çekmiştim ve inanılmaz izlendi. Oraya da çok giden oluyor. Böyle orasının bahçesi var. Tam akşam vakti ışıkları falan yapıyorlar. Çok tatlı, çok güzel oluyor. Oraya da kesinlikle öneriyorum. Sonra iki tane kitap evi önereceğim. Birisi BKM. BKM'de yine Özlüce'de çok geniş, böyle kitapları tavana asmışlar. Zaten o kadar çok kitap var ki alt katında da üst katı kafe, alt katı daha çok kitap evi tarzında düşünebilirsiniz.
Çok fazla kitap var ve çok güzel dizayn edilmiş. Yani girdiğiniz zaman böyle sürekli gezmek isteyeceğiniz, çıkamayacağınız bir yer. Çok seviyorum. Yine Ezgi Kitabevi var. Ezgi Kitabevi yanlış hatırlamıyorsam Nilüfer durağında olması gerekiyor metronun. Ezgi Kitabevi de çok güzel bir yer. Orada da böyle yazarlar falan geliyor. Orada konuşmalar oluyor. Böyle çok samimi bir havası var. Orayı da çok seviyorum. Gözde'yle keşfetmiştik orayı. Bir tek Görükle'deki kafelerden bahsetmek istiyorum. Görükle'de öncesinde şey var. Geveze. Geveze'de gidip çok rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Yani gidip böyle temiz bir şekilde arkadaşlarınızla oturabileceğiniz yerlerden bir tanesi Geveze'dir. İki tane Geveze'nin mekanı var. Biri bahçeli, biri bahçesiz. İkisi de çok güzel. Görükle'de Kalde açıldı. Kalde'de böyle tam caddenin aşağısında kalıyor. Oranın atmosferi de çok güzel. Yine fotoğraflarını koyuyorum buraya. Kahveleri çok güzel. Ben Görükle'de en sevdiğim kahve, yani tadını en çok beğendiğim kahve Kalde'dedir. Sanırım bu kadar. Görükle'de sürekli yeni yerler açılıyor zaten. Siz de zamanla keşfedersiniz. Ben Instagram hesabımda da sürekli keşfettiğim yeni yerleri ya story'imde paylaşıyorum ya da mekanı aşırı beğendiysem reels'ini çekiyorum zaten. Oradan da beni takip edip görebilirsiniz. Sanırım benim önerebileceğim mekanlar bunlar. Daha çok mekan gezdim, daha çok önerebilirim ama bunlar en içime sinen, böyle temiz, sizi hiç rahatsız hissettirmeyecek, ortamı falan da sizi hiç germeyecek yerler. Umarım Bursa'da mutlu olursunuz. Ben gerçekten Bursa'yı çok seviyorum. Sosyallik açısından pişman olacağınızı zannetmiyorum. Bir tık da kendiniz kovaladığınız, kendiniz işte baktığınız, burada ne varmış, şurada ne varmış diye baktığınız sürece kesinlikle boşta kalmazsınız. Ben böyle yurtta durup sürekli yurtta vakit geçirmeyi sevmiyorum. Ya da sürekli Görükle'de tıkılı kalmayı, üniversitede tıkılı kalmayı sevmiyorum. O zaman böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben biraz editte falan mekanları koymaya çalışacağım, notlarımı koymaya çalışacağım. Direkt SS alıp hani gidilecek yerler diye bakabilmeniz için. O zaman umarım bu video sizin için yararlı olur. Bursa'ya geldiğinizde en azından bir rehber olmuş olabilir. Böyle videolar çekmeye devam edeceğim. İsterseniz direkt üniversiteyle ilgili de bir video çekebilirim. Zaten bölümle ilgili bir video çekmiştim. Başka sorunuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. O zaman sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Ben buralardayım. Hoşça kalın.